Hayırlı olsun bakalım. Arda. yirmi bir Eylül itibariyle e, uyum haftası ilköğretim okullarında birinci sınıf ve ana sınıfları başladılar. Biz de Edirne Belediyesi olarak Recep Başkanımızın talimatıyla belirlediğimiz okullara öğrencilerimize ve e, öğretmenlerimize minik hediyeler hazırladık. Recep Başkanım özellikle bizim e, okul müdürleriyle yaptığımız görüşme sonrası ortaya çıkan eksikleri gidermemizi istedi. Biraz kırtasiye malzemeleri, bir de her öğrenciye yeni başlayan özellikle ana sınıf öğrencilerine de onlar mutlu ve motive olsunlar diye onlara küçük hediyeler hazırladık, getirdik. Biz istiyoruz ki çocuklarımız iyi eğitim alsın. Edirne Belediyesi olarak da Edirne'deki özellikle kırılgan grupların bulunduğu, dezavantajlı mahallelerin bulunduğu okullara özel ve önemli bir destekler veriyoruz. İstiyoruz ki koşsunlar, oyun ve o güzel seslerini, çocuk e, gülü, gülüşlerini duyalım okullarımızda. Bu pandemi sırasında ortaya çıkan durum ne yazık ki bütün eğitim sistemimizde etkiledi. E, buradaki en önemli nokta bir neslin kaybolmaması için çocuklarımıza bu eğitimin bir şekilde verilmesini sağlamamız gerekiyor. Biz Edirne Belediyesi olarak da birçok etkinlikle bu şeyi ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Aradaki bu farklılığı ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. Recep Başkan'ın sana selamı var. Hayırlı uğurlu olsun öğretim yılı. Çok güzel de masken var. Evet, kız başlayalım. Al bakalım. Aç bakalım ne var içinde. Erkek çocuğusun. Al bakalım.